Azrail meleğinin gün içinde üç yüz altmış altı defa yüzümüze baktığını biliyor muydunuz? Peki vakti geldiğinde o karşımıza nasıl çıkacak ve o anı nasıl hissedeceğiz? Ya da herkesin canını alan meleğin kendi canı nasıl alınacak? Şimdi belki de en çok merak edilen melek olan Azrail aleyhisselam hakkında duyduğunuzda inanamayacağınız bilgiler vereceğim sizlere. Dört büyük melekten belki de kendisine en çok aşina olduğumuz Azrail aleyhisselam, insanı ürperten bir bilgi. Söylendiğine göre Azrail meleği her gün karşımıza geçip hepimizin yüzüne üç yüz altmış altı defa bakarmış. Yani bizler günlük hayatımızın koşuşturmacasıyla uğraşırken hiç farkında olmadan gün içinde üç yüz altmış altı defa Azrail'le yüz yüze geliyoruz. Yapmakla yükümlü olduğu görev canı almak. Dolayısıyla onu korkuyla anarız. Çünkü biz insanoğlunun doğasında vardır hayatımızı kaybetmekten korkmak. Allahü Teala Azrail meleğine can alma görevini verdiğinde Azrail aleyhisselam bu konuda endişe duymuş. O da yükümlü olduğu görevinden dolayı herkesin ona kötü gözle bakacağı, onu sevmeyeceği ve ona küsecekleri endişesi taşıyordu. Bu endişesini dile getiren Azrail'e Allah'ın cevabı şu şekilde olur. Seninle kullarımın arasına çeşitli hastalıklar, kazalar, afetler ve musibetler yerleştireceğim. Böylece canlarını sen alsan bile senden şikayetçi olmayacaklar. Gerçekten de başımıza gelen hastalıklar olsun, Allah göstermesin kazalar veya başka musibetler olsun, vaktimiz dolduğunda bir vesileyle Hazreti Azrail görevini yaparak canımızı alıyor ve kimse Azrail meleğini bundan dolayı kırgınlık veya kin duymuyor. Başımıza gelen olaylar nedeniyle Azrail'i bir nevi unutuyoruz. Aslında Azrail aleyhisselamın görevi ilahi ve güzel bir görev. Gerçek anlamda hissedebildiğimizde ölümün bir son olmadığını, geçici olan bu dünyadaki görevimizi tamamlayıp ebedi aleme giderek kaybettiğimiz akrabalarımıza, sevdiklerimize, eski dostlarımıza tekrar kavuşmak için bir vesile olduğunu bilmeliyiz. Yaşadığımız bu hayatın zorluğundan, yükünden kurtulup vazifemizi en doğru şekilde yerine getirerek Allah'ın huzuruna erip huzura kavuşmaktır. İşte bu açıdan bakabildiğimiz zaman aslında Azrail meleğinin yapmış olduğu görevin ne kadar önemli bir rahmet olduğunu algılayabiliriz. Fakat insanoğlu olarak yapımız gereği bu dünyaya ağlayarak geliyoruz, bu dünyadan ayrılırken de geride ağlayan insanlar bırakarak ayrılıyoruz. Bunun bir sorun olmadığını ve bu yüzden isyan etmenin doğru olmadığını bilmek daha güzel olacaktır. Peki vaktimiz dolduğunda ve Azrail canımızı almaya geldiğinde neler yaşanır? Sanırım bunu en iyi anlatan olay, Peygamberimizin Miraç sırasında Azrail'le karşılaşması ve ölüm meleğinin ona anlattıklarıdır.
Cebrail aleyhisselam gelip Peygamberimizi miraca çıkardığı zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Azrail'i gördü ve Cebrail aleyhisselama onun kim olduğunu sordu. Cebrail onun ölüm meleği Azrail olduğunu, onun ve cehennem bekçilerinin asla gülümsemediğini söyledi. Sonra yaklaş ve selam ver dedi. Selam vererek onunla tanışan Peygamberimiz Azrail'le yaptığı kısa sohbetin üzerine ona makamın burası mı diye sordu. Azrail şöyle cevap verdi. Evet, Rabbim beni yarattığı andan beri benim makamım burası. Kıyamete kadar da burası olarak kalacak. Peygamberimizin bir sonraki sorusu, peki sen bu makamda bulunurken nasıl oluyor da canları alıyorsun, oldu. Azrail açıkladı. Yüce Rabbim bana bu gördüğün yeri makam kıldı. Fakat emrime beş bin melek verdi. Yeryüzünde kulun vakti geldiğinde ve rızkı kesildiğinde o kişiye kırk tane melek gönderirim. Bu melekler önce o kişinin etrafını sararlar, sonra da sinirlerinden, damarlarından, vücudunun birçok yerinden içeri girerek tüm ruhunu toplarlar. Ardından topladıkları ruhu parmak uçlarından çekip çıkarmaya başlarlar. Ruhu dirseklerine kadar çektikten sonra cansız bedeni bir saat kadar kendi halinde bırakırlar. Bu aradan geçen bir saatten sonra ruhu bu sefer kişinin göbeğine kadar çeker ve bir saat kadar daha bekleriz. Daha sonra ruhu boğazına kadar getiririz. Bundan sonra kolayca ruhu bedenden çıkarır alırız. Ruh bedenden çıkarıldıktan sonra kişinin gözleri donup kalır. Peygamberimiz daha sonra sormuş. Azrail, kulun vaktinin dolduğunu yani ecelinin geldiğini nasıl anlıyorsun? Azrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. Her insan için gökte iki adet kapı bulunur. Bu kapılardan biri kulun rızkının indiği, diğeri ise amelinin yükseldiği kapıdır. Sol tarafımda gördüğün şu ağaç var ya, işte o ağacın her bir yaprağında bir insanın adı yazılıdır. O kişinin vaktinin dolması yaklaştığında kendisine ait yaprak sararmaya başlar ve rızkının indiği kapının önüne düşer. İşte o vakit o kişinin öleceğini anlarım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Azrail'le bu konuşmaları sırasında onu kendi suretinde görmüyordu ve ondan gerçek suretini göstermesini, yani gerçekte neye benzediğini görmek istedi. Peygamberin yerine getirilen bu isteği üzerine Azrail'i adeta dünyayı iki parmağının arasında tutar gibi gördü. Büyüklüğü karşısında kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Evet, Peygamberimizin Miraç mucizesinde Azrail'le yaptığı diyalog bu şekilde bahsediliyor. Fakat bu görüşme son görüşmesi olmamıştır. Tabii ki bu görüşmenin üzerinden yaklaşık on yıl kadar sonra Azrail aleyhisselam bu sefer Peygamber Efendimizin canını almak için gelecektir.
Peygamberimizin vefatı sırasında Azrail ile arasında geçen diyalogsa oldukça ilginç. Tüm ashabıyla birlikte Peygamber Efendimizin kızı ve hanımı da evinde toplanmışlardır. Peygamberimiz yorgun ve bitkindir. Allahu Teala Azrail'i görevini yerine getirmesi için Peygamberimizin yanına gönderir. Bir bedevi kılığında peygamberin yanına gelip kapısını çalan Azrail, ilk önce kim olduğu anlaşılmadığı için içeri alınmaz. Sonrasında Azrail olduğu anlaşıldığında Peygamberimiz ashabına kendisini bedevi kılığında gelmiş olan Azrail'le baş başa bırakmalarını söyleyerek Azrail'i içeriye kabul eder. Azrail içeriye girerek ona şöyle der: Ya Resulallah, Allahu Teala'nın sana selamını getirdim. Eğer iznin olursa emanetini almaya geldim. Evet, ilginçtir ki Azrail, Peygamberimizin canını alıp almamasının kararını Allahu Teala'nın da vermiş olduğu yetkiyle Peygamberimize bırakmıştır. Vaktinin dolduğunu öğrenen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biraz buruktur. Çünkü o sırada ümmetini düşünmekte ve onlar için endişe duymaktadır. Tüm bunlar konuşulurken Cebrail meleği de oradaydı ve Peygamberimiz Cebrail'e dönerek onunla görüşünü almak istemiştir. Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimizin ümmetinin geleceğiyle alakalı onu teselli etmiştir. Allah'ın kendisine şirk koşmayan ümmeti affedecek olduğunu duyduktan sonra peygamber teselli olmuştur. Cebrail bunun üzerine, Ya Resulallah, gökler senin için hazırlandı. Cennetin kapıları senin için açıldı. Melekler ve herkes gelişini gözlüyor dedi. Ve Peygamber Efendimiz Azrail'e seslenerek, emanetini al der.
Peki Azrail'in diğer peygamberlere gittiği zaman neler yaşamış olduğunu duymuş muydunuz? Her peygamberin başından geçen olaylar öyle ilginç ki. Mesela Hazreti İdris Aleyhisselam'ın sohbeti öyle güzeldi ki onu dinlemeye melekler bile gelirdi. Hatta öyle ki bir gün Azrail bile onu dinlemeye gelmişti. Ve Hazreti İdris bu sırada onunla tanışmıştı. Fakat Hazreti İdris'in ilginç bir isteği oldu. Azrail'e, elinden bir defa canımı alıp tekrar geri verir misin? Can çıkarkenki o hissi çok merak ediyorum dedi. Azrail meleği bunun için izin aldıktan sonra Hazreti İdris'in bu isteğini kabul etti ve onun ruhunu bedeninden ayırdı. Çok tuhaf bir deneyimdi bu Hazreti İdris için. Fakat birkaç isteği daha olacaktı. Cennet ve cehenneme de girmek istiyordu. Bu istekleri ve kabul edilmişti. Azrail önce onu cehenneme soktu, ardından da cennete. Fakat cennete girmeden önce bir şartı vardı. Daha doğrusu bir uyarı. Cennete girdikten sonra çıkmak istemeyeceksin, dikkat et dedi. Hazreti İdris bunun üzerine Azrail'le cenneti dolaştı ve sonra ayrılık vakti gelmişti. Cennetten çıktılar fakat tam o sırada Hazreti İdris, ayakkabımı cennette unuttum dedi.
Azrail, tamam ben getiririm diye yanıt verdi. Hazreti İdris kendi getirmek istiyordu ve tekrar cennete giriş yaptı. Ama tam da Azrail'in uyardığı gibi Hazreti İdris cennetten ayrılmak istemiyordu. Azrail aleyhisselam Allahu Teala'ya dedi ki, Ya Rabbi, bu kulun cennetten ayrılmak istemiyor. Allah bunun üzerine Hazreti İdris'e bunun nedenini sorar. Hazreti İdris şöyle cevap verir. Allah'ım, her canlı ölümü tadacaktır. Ben ise bunu tattım. Ve yine olması gerektiği gibi herkes cehenneme mutlaka bir defada olsa girecektir. Ben onu da yaptım. Ve her kim cennete girerse bir daha oradan çıkmayacaktır. Ben şimdi cennete girdim ve burada kalmak istiyorum. Allahu Teala Hazreti İdris'in bu isteğini kabul eder ve böylece Hazreti İdris aleyhisselam gerçek anlamda hayatını kaybetmeden cennete giderek orada kalmıştır.
Bir başka Azrail olayı ise Hazreti Süleyman peygamberle ilgili olanıdır. Günün birinde bir adam korku ve telaş içinde Hazreti Süleyman peygamberin yanına gelir ve ona ne olur bana yardım edin diye istekte bulunur. Hazreti Süleyman ona sorunun ne olduğunu sorar. Adam anlatır. Bugün Azrail aleyhisselam bana göründü. Bana çok kötü bakıyordu ve birden uzaklaştı. Kesinlikle benim canımı alacak, bunu anladım. Bunu duyan Hazreti Süleyman peygamber, benim ne yapmamı istiyorsun dedi. Korkmuş olan adam, ey Süleyman aleyhisselam, sen ki dağlara, taşlara, hayvanlara, yağmura, rüzgara hükmediyorsun. Sen istersen şimdi bir rüzgar eser ve o rüzgar beni buralardan alır Hindistan'a götürür. Bu sayede Azrail beni burada bulamaz. Hazreti Süleyman peygamber bunun bir çözüm olmayacağını biliyor olsa da adamın isteğini yerine getirir ve verdiği emirle büyük bir rüzgar adamı alıp Hindistan'a götürür. Akşam olmuştur ve Hazreti Süleyman peygamberin etrafında bir kalabalık vardır. Kalabalığın arasında Azrail aleyhisselam da bulunmaktadır. Hazreti Süleyman peygamber Azrail'i görünce ona sorar. Ey Azrail aleyhisselam, bugün bir adam benden bir istekte bulundu. Sanırım ona göründün ve kötü bir şekilde ona bakmışsın. Azrail aleyhisselam, ben ona kötü bakmadım, ona şaşkınlıkla baktım der. Neden şaşkınlıkla baktın diye soran Hazreti Süleyman'a Azrail'in cevabı ise şöyle olur. Onu burada Kudüs'te görünce çok şaşırdım. Çünkü onun canını bu akşam Hindistan'dayken alacaktım. Şu anda buradayken nasıl olur da saatler sonra onunla Hindistan'da karşılaşacak olabilirdim ki diye şaşırdım. Bir diğer Azrail'le yaşanmış olaysa yine sahih bir hadiste geçen Hazreti Musa peygamberin Azrail'le karşılaşmasıdır. Bu hadiseyi ilk duyan kişi nasıl böyle bir şey olabilir diye şaşırıyor. Öncelikle hadisi şerifi sizlere aktarayım. Melekül Mevt yani Azrail, Musa aleyhisselama ruhunu almak için gönderilmiş. Peygambere geldiği zaman Hazreti Musa ona tokat vurmuş, bir gözü çıkmış. Azrail aleyhisselam Rabbine dönmüş, demiş ki, beni öyle bir kula gönderdin ki ölümü istemiyor. Cenab-ı Hak tekrar ona gözünü iade etmiş.
İlk duyduğunda insan böyle bir şey olabilir mi? Nasıl olur da bir peygamber Allah'ın görevli meleğiyle öyle bir münakaşada girebilir diyor. İslam alimleri bu olayı çeşitli açılardan ele alıyor. Bir görüşe göre Azrail aleyhisselam daha önceki bilgilerimize dayanarak bir insan kılığına girerek görünüyor. Hazreti Musa ile karşılaşması sırasında peygamberin ilk başta onun kim olduğunu anlamamış olma ihtimali üzerinde duruluyor. Mesela Hazreti Muhammed'e bir bedevi kılığında gelen Azrail, ilk kapıyı çaldığında peygamberimizin ashabı tarafından içeriye kabul edilmemişti. İkinci denemesinden sonra peygamberimiz onun sesini duydu ve kim olduğunu anladı. Bir diğer görüş şu ki, Hazreti Musa'ya gelen melek, Azrail'in yardımcılarından biriydi, yani onun kendisi değildi. Konu hakkındaki diğer görüşler için de dilerseniz kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Peki, merak ediyor musunuz? Acaba herkesin canını almakla görevli olan Azrail meleğinin kendi canı nasıl alınacak? Ölüm meleği Azrail'in canını Allahu Teala kendisi alacaktır. Gün gelecek, Azrail aleyhisselam yaşayan herkesin canını almış olacak. Artık o noktada sadece Allah ve Azrail kalmıştır. Başka kimse yoktur. Allah Azrail'e şöyle der. Ey ölüm meleği! Kim kaldı yarattıklarımdan? Resullerim, meleklerim, kullarım, herkese ölümü tattırdın. Ben hariç herkes yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi sıra sende. Sağ elini sağ yanağının altına koy, cennet ile cehennem arasında yat ve canını ver buyurur. Allah'ın buyurduğunu yerine getiren Azrail aleyhisselam orada hayatını kaybeder. Artık sadece Allah kalmıştır ve sesini yükselterek şöyle der. Her şeye gücü yeten benim. Nerede o zulmüyle kuduranlar? Zalim önderleri nerede? Kimseden ses gelmez. Sonra Allah, İsrafil meleğini tekrar diriltir, ikinci kez sura üflemesi için. Çünkü artık hesap günü gelmiştir.